Hepinize selam. Ne yapıyorsunuz? Bugün swordigo'ya başlıyoruz. Bak bugün söylüyorum, bugün başlıyor. Ben şimdi yastığımı falan ayarlıyorum ya. Hoppala. Evet. Evimiz mi burası? Neden bizim evimiz en başta? İşte. Hadi ya geç. Neyse. Bakalım arkadaşlar. Wow. Bunlar ne? O ne? Ben o savaşıyorlar. Savaşıyorlar. Ay bugün çok güzel bir gün galiba. Hay galiba bu güzel gün. Ben bu evi beğendim. Hadi güzel. Türkçe olsa daha iyi değil miydi? Ha. Anam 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 canım anam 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 anam. Tamam, go to teşekkür ederim. Ne oldu lan? Kaplumbağa. Tamam buraları geçelim. Kılıç veriyor zaten. Hadi geçelim. Geç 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 geç. Sana kılıç vereceğim diyor falan şeyler diyor arkadaşlar. Kılıcı alıyorum yey diyor. Bak şimdi bak. Kılıcı alıyorum yey. Hey brass sword. Neyse ne ben bu kaplumbağa niye vurulmuyor? Neyse. Biz nereye gidiyoruz şimdi? Buraya mı gidiyoruz? Şuraya şöyle şöyle. Ne yapıyor kanka? Ne yapıyorsun? Kes lan. Öl lan, öl lan. Öl lan. Yok. Ha. Ölmem. Hop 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 hop. Sallanıyoruz mu? Tövbe estağfurullah, bana öyle geldi. Size öyle geldiyse ne yapayım onu? Anam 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 anam. Örümcekler mi burada? Örümcek hiç korkunç değil. Hop. Hop. Sizi de bir öldüreyim. Onu yapmak için onu yap diyor. Tamam. Double jump yapabilirsin diyor. Oo. İki tane jump yapabiliyoruz arkadaşlar. Hoppala hoppala hoppala. Şunu öldürdür. Ya bunun sen ne işin var buralarda? Senin buralarda işin olması gerekmiyor. Şimdi şöyle. Hoppala. Ona o sandığı alacağım.
Hoppala. Ver. Bunu mu veriyorsun lan bana yazıklar? <gasps> Korktum. Hop tamam. Hop. Hop tamam. Hop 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 hop. Şunu alalım. Altta ne var? Altta hiçbir şey yok herhalde. Tamam hadi gidelim. Tik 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 tik. Anam. Anam. Oy, tamam. Anam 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 anam. Anam anam. Hayır. Hayır düşüyordum az kalsın. Az kalsın. Düşüyordum. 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 Hayır. Düşüyordum. Düşüyordum. <gasps> Nereye geldim lan? Oo dede. Tamam burası dede olduğunu gösteriyor. Ah no dede. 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 Diyor. As. Döveceğim ne olmuş lan? İyi misin dede? Dang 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 dang. Oğlum şuraya çıkmak istiyorum ben. Abi insan buraya çıkamaz mı ya? Ya ne garip bir şey arkadaşlar, buraya çıkamıyoruz ya. Heh, çıktık. Tamam. Bu oha. Bu kadar mı? Tamam. Buraya gideyim ben, gideyim o zaman. Ben gideyim. Abicim ben ne yapacağım ki? Dedenin yanına bir daha mı gideceğim dedemin? Ha evet. Ha, iyi misin acaba? Tam burada çok çok şey var. Bunlarda şey yapamam. Burada ne diyor? Üşüdüm üşüdüm. Hoppala. Wow yeah, ne yapıyorsun be? Wow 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 wow. I'm going not to worry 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 worry. Tamam vur lan. Yürü git lan. Ha bir tane daha vurdum. Ya. Anam ay. Tamam kaç kaç kaçsana gerizekalı. Aha öyle. Hadi film bitti. Film diyor. Dizi bitti. Dizi diyor. Video bitti. Buralarda ne oluyor? Ha, ho. Wake up. Wake up. Wake up. Wake up. Wake up. Come on. Come on. Come on. Ana. Annesi. İyi misin yavrum diyor. Sonra da öyle diyor, öyle diyor, öyle diyor işte. Buralarda arkadaşlar biz yazıları geçsek çünkü Türkçesi yok. Türkçesi olsa ne olacak? Vay be. Kes lan. Ben öldürürüm seni. Allah Allah. Şuraya gidemez mi? Orada kapı yok mu ya? Ya orada kapı var. Gitmek istiyorum ben anne. Anne. Ver ben anne. Hile yapıyorsun anne. Tamam ben çıkıyorum o zaman. Hadi görüşürüz. Ne yapıyorsun lan? İyi misin? Kes lan. Yürü git lan. Hadi bak hazır ol. Wow. Oh yeah.
Sen ne yapıyorsun burada? Bu ne? Tap to enter. Portal. Evet. Bunu nereye gideceğim şimdi böyle? Abicim ben bu ne ya? Bu portal ne? Neyse öğreneceğiz arkadaşlar, öğreneceğiz. Şunları kırabiliyor muyduk? Ha, evet kırabiliyorduk. Evet oyunu bayağı bir olmuş. Bayağı bir bayağı o kadar oynamayalı o kadar bayağı olmuş ki yani bayağı. Evet arkadaşlar şunları falan şey yapalım. Hop hop. Ne haber lan? Gerizekalı. Aç kapıyı, benim canımı sıkma. Evet abi. İşte bak adam oluyor. Bismillahirrahmanirrahim, ne oluyor? Tamam arkadaşlar bak. Nereye git lan? Nereye git lan? Nereye git lan? Aynı anda mı gidiyoruz lan? Anam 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 anam. Yürü git lan. Ağzına burnuna vurayım seni. Senin ağzının burnuna kırayım. Tamam. Hoppala bunu da vuralım. Hop bunu da. Hop bunu da. Hop bunu da. Hop bunu da. Arkadaşlar bak şu şey. Şu yaprak şey. Ana. Ben çıkar. Hop. Ana, aldık. Oğlum çocuk çok tatlı değil mi ya? Ne güzel koyuyor. Bak arkadaşlar şimdi. Oha. 200. Bak dedim. Bak bu şey. Şey. Açayım bunu, ne çıkıyor? Aa, gene aynısı çıkıyor lan, yeter. Aa. Hoppa. Vur. Abi yere kaldırma ya. Woo! Of ne canı gitti ha. Nereye gitti lan? Şu örümceklerden yıldım ya. Yıldım şu örümceklerden. Ben bu dağı eskiden bir şeye benzetiyordum ama boş ver arkadaşlar. Ya bak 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 bak. Ne haber lan sen orada? Ne haber oğlum? Allah Allah. Hoppala. Adam olun oğlum. Abicim yeter ya. Yeter ya. Sizden ana. Aa. Abicim health. Hangisini yap? Yok abicim ben health yapacağım. Çünkü neden health bize çok işe yarayacak. Çünkü ne yapacağız şimdi health'sız? Health'sız oyunu nasıl oynayacağız arkadaşlar, değil mi yani? Evet. Oğlum 602 tane kişi var burada. Selamünaleyküm, sizle beraber girebilir miyim? Hop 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 hop, ver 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 abicim, ver abicim, ver abicim, ver abicim, ver abicim.
Anam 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 anam. Öleceğim öleceğim öleceğim. Hayırdır oğlum, beni öldürmeye çalışıyorsunuz falan filan. Ha ben bunu bir şeye benzetiyorum, evet. Boş ver. Siz de bunu bir dur bir dakika. Bunu bir şeye benzettiniz mi? Hadi bakalım. Videoyu durdurun, bunu bir şeye benzettiniz mi? Hadi bakalım. Şuraya hemen kıralım. Siz de hiç uğraşamam. Abicim alt tarafı öleceksin ya. Ölmemek için elinden geleni yapıyor ya. Ölmemek için elinden geleni yapıyor. Ben senin ölmeni istemem. Evet şimdi ne yapıyoruz? Lan oğlum aşağı düştü. Gel gel gel. Dur bir dakika şunu alayım. Dur gelsin. Oğlum daha gelme lan. Buradan. Neden en sona doğru geliyorsun öküz? Hayvan ben sana en hayvan zaten ama örümcek hayvan değil mi? Evet hayvan. Woohoo! Arkadaşlar şurada bir şeyler, ana orada bir şeyler var kesin. Orada kesin bir şeyler var. Anam korktum lan gerizekalı. Hop anam yanlış yere kullandım. Hoppala. Gel. Hoppala teşekkür ederim. Şimdi biz bunu almamız gerekecek. Hadi gel gidelim. Hadi gel gidelim. Zıplar değil mi bu? Evet. Bak bak. Al gel lan. Dur gel, dur daha şimdi gelme. Heh. Hop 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 hop. Hoppala hoppala hoppala. Abicim ama çok kolaylar. Evet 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 evet. Bu bir saatlik olacak. Buraya doğa, buraya doğa, buraya da. Anam anam anam. Lan lan lan. Ne yapıyorsun lan? Anam korktum lan, seni görmedim hiç. Tamam ben seni öldüreyim tamam. Anam. Nereye gittik? Oyun dondu. Lan oyun dondu. Ya oğlum reklam geldi. Ne oluyor lan? Şu kesin şey bak burada çıktı dedim. Abicim şuraya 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 şuraya. Hay seni ya Swordigo musun nesin ya? Gel gel. Öleceksin sen. Şöyle zıplar mı? Hay senin yapacağın işe de. Ya at şunu ya. Al ya. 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 Hop. Hop gel gel. Gel gel. Korkma korkma. Korkma. Aa, çıkamıyor. O zaman ne yapıyoruz? Bu adamı hop hop hoppala. Nerede hoppala.
Olmadı. Hop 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 bala. Ana! Abicim ben buraya nasıl çıkacağım ki? Ağacın üstüne mi çıkıp yapacağım? Abi ben seni nasıl öldüreceğim? Lan aa! Ne haber lan? Gerizekalı. Gerizekalı. Görüşürüz. Anam, anam korktum lan. Bu ne? Aç. Bu ne lan? Bu ne? O ne? Bu sefer kılıca verelim. Aynen. Evet. Canımız çok lan. Boş ver şimdi. Tamam. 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 Evet oğlum. Orada biri var. Tamam tamam, şuraya gidelim biz. Orada biri var. Yani ben ne? Oo yarasın. Oo yarasın koçuma. Hem o sandığı da açtık, artık aşağı gidebiliriz. Ne yapıyorsun lan? Minik çocuk. Hadi bakalım. Abicim ben bunu almama gerek yok. Ben direkt ona vururum. Tamam kanka gelme bana. Ben senden korkuyorum. Yürü git. Yürü git kanka. Tamam, teşekkür ederim. Bana yol açtığın için teşekkür ederim. Hoppala. Bunu da şey yapalım. Hop tamam. Yine örümcekler, gene örümcekler, gene örümcekler. Manyak mısın oğlum? Swordigo musun? Oğlum manyak mısın? Salak ya oğlum. Kafayı yemeye başladı. Ölmek için elinden geleni yapıyor anasını satayım. Plains diyor. The Plains diyor. Ne demek istiyor yani? Yani The Plains demek istiyor. Vay. Uf. İşte çok güzel ya. Zekam efsane. Abi bu ne? Abi ben buraya gitmeyeceğim. Portallanmak istemiyorum. Portal, he anladım ben portalı. He. Portallanıyorsun. Vay. Vay, çok güzel anlatmadım mı? Tamam. Arkadaşlar ben sizi aynı anda iki kişi doğurmuşsunuz galiba. İki kişi aynı anda yürüyorsunuz anasını satayım. Ne alakaysa. Tamam ben seni öldüreyim. Hoppa. Hoppa. Anam. Anam anam, şu birisi değil değil mi? Evet. Bayağı ilerledik evet. Hop. Hop. Hop öl. Tamam hadi gidelim. Nasıl gidiliyor? Gitsene. Abi nasıl gidiliyor? Abicim. Şuraya mı gideceğiz? Tap to enter. Nereye gittik şimdi biz? Bu muydu? Ha yukarı çık. Ha selamun aleyküm abi. Ne yapacaksın şimdi? Bu ne bu ne bu ne bu ne bu ne? Bu muydu şimdi anasını?
Oyun Türkçe olsaydı çok iyi olurdu. İnanılmaz iyi olurdu. Ama onu ben seni demin öldürmedim mi? Bu nasıl gidecek arkadaşlar? Bunun gitmenin bir yolunu bulmamız lazım. Hoppala. Şuradan gidebilir herhalde. Abicim bura nere? Abicim bura nere? Abicim vur şuna. Gel lan, gel lan. <laughs> Böyle kırılırsın. Hayırdır lan? Lan. Tamam hadi gel. Hadi gel. Hadi gel yavrum. Hop hop. Hoppala. Ana nereye girdim lan? Ben nereye girdim? Oo, nereye girdim lan? Ana bir de bunun. Oğlum yarasa var. Ne oluyor lan? Ben nerelere girdim? Ben nerelere girdim anne? Oğlum ben seni demin öldürmeye. O ne güzel koydum lan. Tam bir anahtar bulmamız lazım da abicim anahtarı nereden bulacağız ya? Anam! Korktum oğlum gerizekalı. Tam aha, anahtarı buradan buluruz herhalde. Bir git sen ya. Of. Buralardan bir yerlerden bulmamız lazım o zaman anahtarı. Abi bu nasıl gidecek? Bu. Ben bunun gitmesini istiyorum. Bu ne? Ha, bu şey değil. Ben bunun gitmesini istiyorum. Orada key var. Orada anahtar lazım. Ondan sonra da şeyler böyle lazım. Abicim anahtar acil lazım ya. Orayı çok merak ettim çünkü. Abi şu yukarısı. Ne bileyim ya. Ya ne reklamı? Fırlantayı mı söyleyeceğim sana ben? Yok abi yok. Aç kapıyı lan. Ben seni şöyle öldüreyim. Ana! Ben öldürsem bu kapı açılacak mı? Ne alakaysa. Ne alaka ben de bilmiyorum. Hoppala. Öldüremiyorum. Bu dolana kadar. Dur şimdi dolsun hadi. Ben bunu öldürünce bu kesin kapı açılacak ya. Kesin. %100 açılacak. Bence şaka yapıyorlar. Hoppala. Anam! Nope nope diyordu. Abicim tamam.
Hoppala. Açtım mı? Açtım. Açamadım. Hala açılmadı. Hala açılamıyor. Açıl, açıl. Lütfen açıl. Lütfen. Yok olmuyor ya. Abicim bu ne var oradan görünmüyor. Oradan da görünmüyor. Çok işimiz var. Çok. Abicim bu ev ne işe yarıyor abi? Bir dakika şöyle. Anahtar bunda olabilir mi acaba? Selamünaleyküm, ben sana bir daha geldim. Abicim. Aha! Anahtar! Teşekkür ederim Allah'ım. Seni çok seviyorum. Tamam. Tamam, oraya gidebiliriz. Tamam, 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 tamam. No problem. No problem. Şimdi aç kapıyı, aç kapıyı, aç kapıyı, aç kapıyı. Ve ona ne bu kes lan? Ben nerelere girdim ben böyle ya? Ben böyle şeylere girmezdim. Tamam oğlum, dolsana. Lan ağzını. Burnuna kırarım senin ha. Gel, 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 gel. Gel, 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 gel. Adam ol. Hoppala. Hop, hop, hoppala. Anam yeter ya. Ya buraya vur dedim sana. Kalan yerimi bana ne oğlum ya? Allah Allah. Abicim ya. Abicim ya. Hoppala, birisini öldürdüm. Tamam. Anam anam gelme lan daha çok fazla. Dur dur gelme de ben seni öldüreyim. Tam çok gelme ya. Oğlum bu dolana kadar 38 saat önce. Abicim ben seni öldürmesem olur mu? Yaşarsın ne güzel. Öldüreceğim seni. Seni öldüreceğim. Hoppala. Bismillahirrahmanirrahim. Ne çıkacak acaba burada? Bismillahirrahmanirrahim. Ananın! Anam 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 anam. Lan öldü. Lan öldü. Lan ölüyorum. Lan ölüyorum. Lan ölüyorum. Ne oldu lan? Oğlum gelme lan, sen bir git kanka. Ne oluyor oğlum, sen bana gelip gelip duruyorsun oğlum. <laughs> Oyun bana girdi bulunmaktadır. Abicim gelme gelme.
Gel lan. Adam ol. Tamam, bir tane vurdum. Adam ol. Bir tane daha vurdum. İşte bu oyunun hilesi. Adam ol. Bir tane daha vurdum. Arkadaşlar ya. Oyunun hilesi nasıl yapılır? Dur gelsin şimdi, gel gel. Gel gel. Ha. Adam ol. Şimdi daha çok adam olacaksın sen şimdi. Sen şimdi daha çok adam olacaksın. Adam ol. Hadi hadi, 31 canı kaldı, yeter ya. Aa. Ne kadar çok canım varmış. Keşke benim de o kadar canım olsa. Bana can verir misin? Ona. Abi belki bana can verecek. Verebilir yani ölürse. Verebilir yani. Ha? Niye versin ki zaten? Oyun bana hiç acımaz. Oyun bana hiç acır mı? Tamam. Lan yedi mi? Duracağım ya. Ben seni... Hadi gel. Gel. Gelemedim mi? <laughs> Yuhu, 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 ha, ha, ha. Gelemiyor mu? Gelemiyor mu? Anamam! O ne lan? O ne oğlum? Ne yapacağım? Neyse arkadaşlar. Bu birazcık az oldu video. Ama burada bitsin, onları ikinci bölümde parçalayalım. Hadi görüşürüz. Bye bye. İkinci bölümde parçalayalım onları. Onların ağzını burnunu kıracağız şimdi.